İşaret geldi. Bakasetas! Anastasios Bakasetas tribünlere koşuyor. Abdülkadir gidiyor. Pası verdi. Cornelius Altay. Dönen top. Yusuf vurdu son anda. Luis Gustavo ve gol! Yusuf attı. Yusuf attı. Üçüncü gol geliyor.
Abdülkadir Ömür. Hoseyni. Nwakaeme. Nwakaeme. Bir ortada. Bir kafa gol! Gol! Afobe! Afobe! Trabzonspor beraberlik golü yakalıyor.
Sörloth kafayla indirdi. Nwakaeme karşı karşıya bir vuruş ve gol! Nwakaeme! 90. dakika Trabzonspor 2-1 öne geçiyor. Nwakaeme topu ağlara gönderdi ve 90. dakikanın
Serkan Marek Hamšík. Abdülkadir'in pası. Cornelius hareketlendi. Cornelius. Nwakaeme top istedi. Şimdi pas. Nwakaeme. Nwakaeme ceza sahasında. Nwakaeme bir pas. Cornelius karşı karşıya. Cornelius gol! 90 artı 6. dakika Cornelius. Vodafone Park'ta Beşiktaş gol ararken kontrataktan Cornelius.
Nwakaeme sağ kanada Yusuf'a orta şansı. Yusuf yaptı ortayı, ceza sahası. Boşta kalan top. Bir vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor Ekuban. Ekuban attı, 1-1 oldu. 88. dakika. Üçüncü resmi maçında.
Yusuf yapıyor ortasını. Kale sahasına. Kafa gol! Gol! 90 artı 5. Alexander Sörloth.
Djaniny, Koita, Cornelius, Cornelius! Andreas Cornelius! Çok büyük bir sevinç var. Uğurcan da geldi oraya. Trabzonsporlu oyuncuların sevinç yumağı.
Bakasetas pasını verdi Afobe. Karşı karşıya Afobe! Afobe top Ağlarda Afobe oyuna girdi, golünü de attı Afobe. Afobe.
Kamil Ahmet dokundu kafayla. Ekuban önünde buldu şimdi. Ekuban sokuluyor ceza alanına. Baktı arkadaşlarına. Orta gol pozisyonu, gol! Top ağlarda 90+1'de. Yine golcü sahnede. Sörloth 2-2. Müthiş maçlar. Sörloth. İkili mücadeleyi kazandı, Ömer'den aldı. Ceza alanı orta hazırlığı yaptı, ortayı Marka. Yetmedi. Bakasetas! Mükemmel gol! 115 gün sonra Bakasetas 1-1. 84. dakika. 31. dakika Cicaldau'nun penaltı golüne. Az önce bu arada top ağlarda büyük hata. Trabzonspor 2-1 yaptı. İnanılmaz bir an, büyük sevinç yaşıyor Bordo Maviller. 90. dakika.
Solunda Abdülkadir Parmak. Güzel top. Ekuban. Ceza alanına. Sörloth. Dönebilecek mi? Sörloth! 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 Golü de yapıyor. Nefis bir gol. Alexander Sörloth'tan geliyor. 2-2 oldu. Müthiş bir gol.
Şimdi Abdülkadir Ömür. Sörloth. Ceza sahası içi. Pereira. Pereira bekledi. Pasını çıkardı. Sörloth. Sörloth. Yıkılıyor Kayserispor. 90+6.
Uzaklaştırıyoruz. Abdülkadir şimdi ani atak şansı. Yeni bir fırsat mı doğacak? Nita yerine doğmaya çalışıyor ve gole gidiyor Filip Novak. Filip Novak gole gidiyor. Filip Novak. Filip Novak. Filip Novak. 2-1. Trabzon'da son anlarda muhteşem anlar yaşandı. Kırılma anları yaşandı ama